Sevgili arkadaşlarım, videom hepiniz hoş geldiniz. Bugün size tüm piyasanın mantığını anlatacağım. Son durumu konuşacağız. İlginç yapılar var. Küresel tarafta da çok tuhaf yapıları var arkadaşlar. Bunları size hemen göstermek istiyorum. Hızlı bir şekilde videoya geçelim. Güzel arkadaşlarım, farkındaysanız dolar endeksi son günlerde şahlanmaya devam ederken Bitcoin tarafı sağlam kalıyor. Ve özellikle dolar endeksinde ilginç yapılar varken çıkışa devam etmesi de şu soruyu sordurtmaya devam ediyor. Acaba dolar endeksinde zirveye yaklaştık mı? Şimdi asıl soru şu, dolar endeksi bu kadar çıkarken Bitcoin tarafı neden aşağıya düşmüyor? Arkadaşlarım, birincisi riskli varlıklarda ilk başta hemen para çıkışları o kısımdan gelmeye başlıyor. Yani ne var ne yok aslında önceden biz yaşıyoruz Bitcoin tarafında. Diğer piyasalara yavaştan gelmeye devam ediyor. Biz düşüşlerin hızlısını yaşıyoruz. En aciliyetinden yaşıyoruz hem de. Ama şunu da unutmayın, yükselişlerin de en aciliyetinden yaşandığı yer riskli varlıklardır arkadaşlar. Bu yüzden çok volatil bir piyasaya sahibiz. Şimdi bu saatten sonra ne bekliyoruz arkadaşlarım? Dolar endeksinde şöyle bir yapı var. R S I tarafı alçalan tepeler yapıyor. Dolar endeksi yükselen tepeler yapıyor. Şimdi burada bir soru soruyorsun. Acaba önceden bu oldu mu? Hemen öncelerine dönüyoruz arkadaşlarım. Burada sizlere işaretledim. Önceki zamanlarda da arkadaşlar görüyorsunuz tepe vaziyetteyken böyle uyumsuzluklar oluyor. Burada yükselen tepeler oluyor. Aşağıda alçalan tepeler oluyor. Bu sayede düşüş geliyor. Bakın burada da aynı şekilde yükselen tepeler, alçalan tepeler ve düşüş derinleşiyor. Burada yükselen tepeler, burada alçalan tepeler var ve ardından düşüş devam ediyor. Burada da aynı şekilde arkadaşlar bakın yükselen tepeler burada gelmeye devam ederken burada alçalan tepeler yapılıyor. Hızlı bir şekilde çöküşe geçiyor. Şimdi soru şu, acaba günümüzde de böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlarım bunun için öncelikle küresel piyasayı bilmeniz lazım. Şu anda dolar endeksi neden artıyor? Neden Bitcoin tarafı düşüyor? Neden tüm piyasalar aşağı çekiliyor? Hikayemiz çok basit. Trump başa geliyor ve para basmaya başlıyor. Ülkeye yatırım yapıyor. Yaptığı yatırımlardan borçları kapatacağını hesap ederek yatırımlar yapıyor. Bu olmuyor ve enflasyondan ilerleyen dönemlerde karşı karşıya kalıyor Biden yönetimi. Trump para basarken Biden piyasadan paraları çekmeye çalışıyor, dolar yakmaya çalışıyor, doların değerini artırarak enflasyonu aşağı çekmek istiyor. Amacı da bu. Şu anda amacına uygun hareketler etmeye devam ediyor. Mantık bu kadar basit. Şimdi burada önemli olan soru, bu faiz artırımları duracak mı? Enflasyon aşağıya düşecek mi? Arkadaşlar enflasyon düşmek zorunda kalacak. Çünkü bu kadar çok faiz artırımının yapıldığı yerde küresel tarafı batırırken doları yukarıya doğru şahlandıran bir yönetim varsa ve, ve dolar tüm piyasaları domine ettiği için diğer ülkeler karşısında mecburen değer kazandığı için enflasyon düşmek zorunda kalacaktır. Fed'in amacı zaten buradan geliyor. O yüzden tüm piyasalar aşağı düşüyor. O yüzden yükseliş gelmiyor. İkinci bir sorunuz da yükseliş ne zaman gelecek? Arkadaşlarım amacımız neydi? Bakın çok basit bir tablo oluşturuyorum sizlere. Amacımız ne? A B D enflasyonunu aşağı çekmek. Bakın burada gösteriyorum sizlere. Amerika enflasyonu sekiz nokta bir bekleniyor. Eğer bu açıklanırsa veya bunun da altında bir açıklama gelirse o zaman işte piyasalar der ki güzel, enflasyon aşağı indi, Bu saatten sonra faiz artırımlar yavaşlayabilir. Doların değeri bir nebze de olsa azalabilir. Bu sırada riskli varlıklar dahil olmak üzere tüm piyasalara para girişleri olabilir. Bu kadar basit mantık. Bizim beklentimiz ne? Bu saatten sonra enflasyon aşağı gelmesi. Hem beklentimiz enflasyon tarafında çok fazla aşağıda değil, hem de dolar endeksinde uyumsuzluklar var. Hem de dolar endeksinin yükselen trendinin tepesine çok yakın bir seviyedeyiz. Yani arkadaşlarım bazen gerçekten ee, zamanınız kalmıyor biliyorum. Fakat arkadaşlar size şu soruyu sormak istiyorum. Diyelim ki hayal ettiğiniz parayı üç dört ay sonra kazandınız. Sizce bu kötü mü olur? Hani işinize yaramaz mı? İşinize tabii ki yarayacak arkadaşlar. Bu piyasa kaybettirdiği gibi kazandırmasını da bilecek tarihten beri böyle işleyen bir piyasa yapısına zaten sahibiz. Dolar endeksinden bile bunu anlayabiliyorsunuz. Yani sabreden zaten mecburen kazanıyor. Ama yanlış konumdan girmediysen, sen gidip de bunu şu kısımlardan aldıysan sıkıntı edeceğin bir şey yok zaten. Çünkü dolar endeksi çok zirve yapmış vaziyette. Ama sen gidip bunu buradan alıp da hodl dersen tabii ki yanlış yaparsın. Şimdi D X Y yorumum bu şekilde arkadaşlar. Zirvelerde olabiliriz. Hadi gitsin yüz on yedi seviyelerine. Bitcoin on altı on yedi K'ya düşsün. Hadi gelsin on beş K arkadaşlar. O saatten sonra çok bir şey fark edeceğini ben düşünmüyorum. Zarara göz alan kişiler zaten şu anda piyasada. Onun dışındakiler risk olduğu için piyasada değil. Sadece dolar endeksinde uyumsuzluk var diye size ben dolar endeksi zirvelerde olabileceğini söylemiyorum. Bakın diğer para birimlerine de bakıyorum. Özellikle Japon yenine bakıyorum arkadaşlar. Bunda da uyumsuzluk var. Haftalık tarafta bunda da şu anda uyumsuzluk görüyorum ben. Bakın ne yapıyoruz burada? Yükselen tepeler yapıyoruz. Peki R S I tarafında ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi burada da alçalan tepeler var. Yani burada da uyumsuzluk var arkadaşlar. Bunlar aşağıya her an çakılabilir riskini oluşturuyor. Buradan da aslında şu sonucu çıkartabiliyoruz. Ya yatırımcılar artık fark etti mi dolar endeksinin tepede olduğunda piyasalar artık aşağıya çok fazla inmiyor. Yani buraların zirve olabileceğini düşündükleri için piyasalar yavaştan giriyorlar mı acaba veya satış baskısı çok fazla olmuyor mu? Şimdi arkadaşlarım ben uzun vadeli bir yatırımcı olsam öncelikle dolar endeksinin seviyesinden kaynaklı olarak ve diğer para birimlerinin aşağıya bayağı bir çökmüş olduğundan kaynaklı olarak ufaktan girmeye başlarsın. Belki full girmezsin fakat ufaktan girmeye başlarsın. Bunlar güzel seviyeler çünkü. Şimdi A B D doların karşısında Japon yenini bu şekilde görürken, dolar endeksini bu şekilde görürken Euro dolar zaten çöküyor arkadaşlar. Euro dolar şu anda bitiyor. Ne zaman euro değer kazanmaya başlar? Avrupa tarafı faiz artırmak zorunda kalacağı günler euro değer kazanmaya başlayacaktır. Şimdi diğer bir soru da şu aslında. Euro değer kaybederken bizim piyasa neden aşağıya düşmüyor? Bitcoin tarafı neden aşağıya düşmüyor? Arkadaşlarım bunun diğer sebeplerinden bir tanesi enflasyonun aşağıya düşme olasılığı olduğu için insanlar satış baskısını bir nebze de olsa azaltıyor arkadaşlar. Çünkü enflasyon düşük açıklanabilir. Ekim'in on üçünde enflasyon düşük açıklanırsa zaten yükseliş kaçınılmaz olmak zorunda kalıyor. Çünkü faiz beklentisi azalıyor. E faiz beklentiye göre zaten fiyatlanıyor bizim piyasamız. Beklenti düşük olursa da fiyatlanmalar pozitif yönde olmak zorunda kalacaktır. Mantık bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar gelin size daralmaları göstereceğim.
Özellikle Bitcoin tarafında bir yön belirlemek zorunda kalacağımız günler geliyor. İşte asıl kumar dediğimiz kısım da buraya giriyor arkadaşlar. Burası gerçekten dünyanın en büyük kumarlarından bir tanesi olacak. on bir Kasım'dan beri gelen trende değdik ve reddedik. otuz Temmuz'dan beri gelen trende değdik ve reddedik hem de iki kere. Ve dip sinyallerini aldığımız on yedi Haziran on sekiz Haziran'dan beri olan konumun aşağısına sarkmadık. Hiçbir türlü son dip yani on yedi bin altı yüz, on yedi bin beş yüzün aşağısında kapanışlar yapmadık günlük bazda. Biz artık araya sıkıştık arkadaşlar. Yönümüz artık daraldı ve bitiyor. Denedik olmadı. Tekrar denedik olmadı. Bu desteğe ne kadar çok çarparsan o kadar çok bu desteği zayıflatırsın ve aşağı çökertmesini kolaylaştırırsın. Şimdi bu da kısa vadeli bir yapı. Hatta şöyle göstereyim bakın arkadaşlar. Burada da kısa vadeli net bir yapı var aslında gördüğünüz gibi. Bunun da sonuna geliyoruz. Aşağı kırarsa şaşırmayın çünkü dolar endeksine göre yön bulacaktır. Bu da ki şu an dolar endeksi yüksek seviyede olduğu için aşağı kırması daha olası gibi görünüyor. Bakın vadeli işlemlerde size daha net gösteriyorum. Burada zaten bayrak formasyonları vardı fakat burada bayrak formasyonu yok. Burada direkt ya ikili dibi çakacağız, yolumuza devam edeceğiz ya da gerçekten bu trendler arasında sıkıştıktan sonra satıcı baskılı olacağı için aşağı doğru kırmak zorunda kalacağız. Size şunu söyleyeyim, enflasyon verileri bu trendlerin yönünü belirleyecektir. Özellikle kış aylarında yalancı bahar yükselişi dediğimiz olaylardan bir tanesi olabilir. Belki yirmi sekiz yirmi dokuz K'lara tekrardan ulaşırız. Fakat Fed tekrardan faiz artırmaya dönerse aşağı yönlü hareketler gelmeye devam edecek. Ethereum tarafının normal grafiğinde ise şöyle bir trend yapısına sahibiz. Hiçbir türlü buraya kıramıyoruz arkadaşlar. Bizim alım noktalarımız bin iki yüz elli dolarları gösteriyor. Satış noktaları ise şu anda bin üç yüz elli dolarları gösteriyor. Euro dolar bu trendten devam edecektir ta ki faiz artırımına geçene kadar Avrupa tarafı, onun dışında Euro tarafında değerlenme beklemeyin, hatta biraz daha ezilmesi mümkün gibi gözüküyor. Ekim aylarında yayınlara başlamayı düşünüyorum. Özellikle enflasyon verilerinden sonra. Çok fazla altcoin'iniz var biliyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın altcoin'inizi. Ben şu anda altcoin arıyorum güzel bir tane. E, biliyorsunuz ki kompu sattık. Yerini dolduracak güzel bir tane altcoin arıyorum. Komp bu arada çok sağlam bir coin'dir. ellilere çekilirse tekrar alırım. Onun dışında da şu anda arzı sınırlı şeylere bakıyorum. Özellikle Litecoin tarafı, Rose tarafı. Bu arzı sınırlı olan coin'lerden almak tercihim olacaktır. Şu anda Tether dominansına bakıyoruz. Bu da yükselen trendi sürdürmeye devam ediyor. Faiz beklentileri tekrardan yüzde yetmiş iki nokta dokuz oranında yetmiş beş baz puan bekleniyor önümüzdeki süreç boyunca. Fakat enflasyon verileri düşük açıklanırsa bu oran değişebilir arkadaşlar ve beklenti düşeceği için de fiyatlanmalar olumlu yansıyabilir enflasyon gününden sonra. Altın tarafında risk görüyorum demiştim. Hala risk devam ediyor. Gördüğünüz gibi çökmeye devam ediyor altın tarafı. Dominans tarafını soranlar için dominans tarafında bir olay yok. Şu an tamamıyla küresel piyasaya bağlı konumlardayız ve şunu soran da var. Hani Bitcoin enflasyona karşı çıkan bir varlıktı. Neden enflasyon beklentilerine göre hareket ediyoruz? Şimdi arkadaşlarım, birincisi Amerika'nın eline geçen bir varlıktan söz ediyoruz. İkincisi de arkadaşlarım, yatırımcılar küresel verilerden alınan kaynaklara göre hareket ettikleri için küreselde sıkıntı gördüğü yerde yatırımcı durmaz ve satış baskısı oluşur. E mantık olarak da aşağı düşer. Bu hangi yapı olursa olsun arkadaşlar, Satış baskısı olan ya zaten aşağı düşüyor. Yani bu varlıkla pek bir alakası yok. Yatırımcıyla alakası var. Yatırımcı da küresele bağlı kaldığı için, yani yatırımcı istese der ki Bitcoin sınırlı bir varlık ve ben bunu küresel risklerde satmayacağım. Ve mantığı zaten bu yönde dese ve satmasa zaten düşemeyiz. Ama Amerika'nın elinde de olduğumuz için maalesef bu piyasada Amerika'nın kölesi olarak hizmet vermeye devam edecektir. Güzel arkadaşlarım, sayın arkadaşlarım, bakın sabırsız olduğunuzu biliyorum. Belki beş aydır, belki bir yıldır sabrediyorsunuz ama ama bunun sonucunu almaya başladığınız gün gerçekten iyi ki sabretmişim, iyi ki bu piyasadayım, iyi ki kazanmışım, iyi ki güzel yerlerden almışım ve beklemişim diyeceksiniz. Çünkü o günler uzak değil. iki bin yirmi rallisinde insanlar Trump yönetiminde parayı burada vurdu ve gitti. Size böyle bir piyasa bırakıldı. E bunun dönüşü de aynen bu şekilde aşağı sizce hiçbir zaman olmayacak mı? İlla ki olacak. Sadece zaman sorunu olanlar kaybedecek, zaman sorunu olmayanlar, piyasada kalmaya devam edenler, portföyünü çok güzel bir şekilde ayarlayanlar geçmişte de olduğu gibi illa kazanmak zorunda kalıyor arkadaşlar. Enflasyon sizce hiçbir zaman aşağı düşmeyecek mi? Dolar endeksi hiçbir zaman aşağı düşmeyecek mi? Euro tarafı hiçbir zaman değer kazanmayacak mı? Bunlar illaki olacak arkadaşlar. Sadece zamanı kestiremiyoruz. Fakat şundan eminiz ki Fed tarafının faiz artışları kozu artık ellerinden akıp gidiyor. Çünkü enflasyon zaten düşüyor. Özellikle dolar tarafı çok yükselirse e, benim bir lafım var. Ürettiği iPhone model telefonları kendilerine satarlar o saatten sonra. Amerika batamaz arkadaşlar. Fakat büyümesini yavaşlatır ve kendini batırmaya çalışsa bile elli yüz yıl arasında bir süreç boyunca batarlar. Ama bunlar da aptal değiller arkadaşlar. İlla ki bir süre sonra diğer tarafa da değer kazandırarak yavaştan piyasaları canlandırıp ticarete ve üretime kaldığı yerden devam edeceklerdir. O güne kadar sabreden ve diplerden alanları tebrik ederim. Bu saatten sonra kimsenin kaybedeceği bir şey kalmamıştır. Piyasalarda para bile kalmadı zaten. Sadece para girişlerin olacağı günü bekliyoruz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görmesem tanımasam bile yanımdaymışsınız gibi anlatmaya çalışıyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.